Z I M'ın tarihçesi, İsrail'in kuruluş süreci ve bu dönemdeki ekonomik ihtiyaçlar ile yakından ilişkilidir. İsrail Devleti'nin resmi olarak bin dokuz yüz kırk sekizde kurulmasından birkaç yıl önce, yani bin dokuz yüz kırk beşte kurulan Z I M, dönemin zorlu koşullarında Siyonist İsrail'in işgal edilen topraklarda kurulmasına ve Siyonist ekonomisinin temellerinin atılmasına katkı sağlayacak stratejik bir rol üstlenmiştir. İsrail'in kurulması sürecinde ve sonrasında, ülkenin dış dünyayla bağlantı kurmasını ve ticari faaliyetlerini desteklemesini sağlayacak güçlü bir lojistik altyapısına ihtiyaç duyulmuştur. Z I M, bu ihtiyacı karşılamak amacıyla, özellikle Orta Doğu ve Akdeniz bölgelerinde öncelikli olarak faaliyet göstererek İsrail'in stratejik taşımacılık hedeflerine hizmet etmeye başlamıştır. Z I M, İsrail'in işgal edilen Filistin topraklarında kurulması ardından Siyonist devleti güçlendirme çabalarının bir parçası olarak, göçmenlerin ülkeye taşınmasında ve savunma sanayisi gibi kritik sektörlerde ithalatın yapılmasında kilit rol oynamıştır. Şirket, başlangıçta daha çok bölgesel operasyonlara odaklanmış olsa da, İsrail'in gelişen ekonomisiyle paralel olarak global pazarlara açılmaya başlamıştır. Bu genişleme süreci, İsrail'in uluslararası ticarette daha güçlü bir konuma gelmesine katkı sağlarken, Z I M'de Asya, Avrupa, Kuzey Amerika ve Latin Amerika gibi farklı pazarlara giriş yaparak kendisini uluslararası deniz taşımacılığında önemli bir oyuncu haline getirmiştir. Siyonist İsrail'in kuruluş sürecinden günümüze kadar geçen dönemde Z I M, global bir lojistik devine dönüşerek İsrail ekonomisine katkılarda bulunmaya devam etmiştir. Z I M Integrated Shipping Services Limited, İsrail'in ulusal güvenlik stratejisinde stratejik bir varlık olarak kritik roller üstlenmektedir. Şirket, İsrail Savunma Kuvvetleri, I D F ve hükümetle olan işbirliği sayesinde, kriz dönemlerinde ve olağan zamanlarda ülkenin savunma ve güvenlik gereksinimlerine kapsamlı hizmetler sunmaktadır. Bu işbirliği, İsrail'in dış tehditlere karşı daha esnek, güçlü ve sürdürülebilir bir savunma sistemi kurmasına olanak tanır. İşte Z I M'ın İsrail ulusal güvenliği açısından sunduğu hizmetleri daha detaylı ele alalım. İsrail, savunma sistemleri için ihtiyaç duyduğu bazı askeri teçhizatları ve teknolojik bileşenleri Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa ve Asya'daki kaynaklardan temin etmektedir. Z I M, küresel lojistik ağ ve güvenilir gemi filosu sayesinde, bu tür kritik malzemelerin İsrail'e güvenli ve hızlı bir şekilde taşınmasını sağlar. Özellikle hassas veya yüksek öneme sahip kargolar için Z I M, güvenlik protokollerini artırarak taşıma sürecinde ekstra önlemler alır. Askeri malzemelerin güvenli taşınması, İsrail'in savunma altyapısının dış kaynaklara bağımlılığını daha sürdürülebilir ve güvenli hale getirir.
Z I M, savaş, terör saldırıları veya bölgedeki diğer krizler sırasında İsrail'e hızlı ve güvenilir lojistik destek sağlama kapasitesine sahiptir. Kriz anlarında I D F ve İsrail hükümeti ile koordineli çalışarak, gerekli askeri ve insani malzemelerin ülkeye hızla ulaştırılması için operasyonlarını hızlandırabilir. Örneğin, çatışma durumlarında İsrail'e acil ikmal ve lojistik destek sağlamak için güzergah değişiklikleri yapabilir veya yedek gemilerini devreye sokabilir. Bu esneklik, ülkenin savunma operasyonlarının kesintisiz devam edebilmesi için hayati bir avantaj sağlar. İsrail, deniz yoluyla ticaret yapan bir ülke olarak, Akdeniz, Kızıldeniz ve Süveyş Kanalı gibi stratejik öneme sahip deniz koridorlarına bağımlıdır. Bu bölgelerde düzenli olarak faaliyet gösteren Z I M, bu koridorların güvenliğinin sağlanmasına önemli katkılar sunar. Z I M'in gemileri, bu stratejik rotalardaki tehditleri takip etmek ve güvenliği sağlamak için İsrail Deniz Kuvvetleri ile işbirliği içinde çalışır. Z I M, İsrail savunma sanayisi ve ordusu için özel lojistik çözümler geliştirmiştir. Hassas askeri ekipmanların taşınması için güvenlik önlemleri artırılmış, hızlandırılmış taşıma ve özel konteyner gibi çözümler sunar. Bu, hassas malzemelerin, özellikle de yüksek teknolojili askeri donanımın güvenle taşınmasını sağlayarak, İsrail'in savunma sanayisinin iç ve dış tedarik zincirlerini güçlendirir. Böylece İsrail'in operasyonel kapasitesi yüksek bir düzeyde tutulur ve küresel savunma işbirliklerinde rekabet avantajı sağlanır. Z I M'in küresel lojistik ağı, yalnızca İsrail'in ticari çıkarlarına değil, aynı zamanda ulusal güvenlik istihbarat ihtiyaçlarına da hizmet etmektedir. Şirket, dünya çapındaki limanlarda ve deniz güzergahlarında elde ettiği ticari ve güvenlik bilgilerini İsrail hükümeti ile paylaşarak ülkenin dış tehditlere karşı proaktif önlemler almasına katkı sağlar. İsrail için tehdit oluşturan ülkelerin faaliyetleri hakkında bilgi sağlayabilir. Z I M, uluslararası arenada dijitalleşme sürecinde siber güvenliğe büyük önem veren bir şirket olarak öne çıkmaktadır. Şirketin geliştirdiği güvenlik önlemleri, hem kendi operasyonlarını koruma altına almakta, hem de İsrail'in kritik altyapısına yapılan olası siber saldırılara karşı bir güvenlik katmanı oluşturmaktadır. Deniz taşımacılığındaki dijital sistemlerin korunması, sadece Z I M'in değil, İsrail'in deniz güvenliği altyapısının da korunmasına katkı sağlamaktadır. Özellikle, dijital sistemlerin savunulması ve operasyonel güvenliğin sağlanması, İsrail'in ulusal güvenliği açısından stratejik bir gerekliliktir.
Z I M, İsrail'in savunma altyapısının dayanaklılığını ve sürdürülebilirliğini artırmak amacıyla lojistik süreçlerin etkin yönetilmesini sağlar. Gerekli malzemelerin, yakıtların ve ekipmanların İsrail'e güvenilir ve düzenli bir şekilde ulaştırılması, savunma gücünün istikrarını korur. Z I M'ın etkili lojistik altyapısı, olası savaş durumlarında savunma operasyonlarını desteklerken, ülkenin stratejik avantajını korumasına olanak tanır. Z I M, dünya genelinde faaliyet gösteren İsrail merkezli bir şirket olarak, İsrail'in diplomatik etkinliğine de katkıda bulunur. Şirketin küresel erişimi, İsrail'e stratejik olarak önemli bölgelere ekonomik nüfuz sağlamasında yardımcı olur. Z I M'ın İsrail adına gösterdiği bu tür ekonomik varlık, ülkenin dost ve stratejik ortaklarla ilişkilerini güçlendirmesine katkı sağlar ve bölgesel bir güç olarak tanınmasına destek olur. Z I M'ın stratejik noktadaki ticari ilişkileri, İsrail'in diplomatik bağlarını sağlamlaştırırken, ulusal güvenlik içinde geniş bir destek sağlar. Z I M Integrated Shipping Services Limited, İsrail'in güvenliğini destekleyen kapsamlı bir lojistik ve stratejik hizmet sağlayıcısı olarak ülkenin savunma sisteminin kritik bir parçasıdır. Küresel lojistik ağı, stratejik deniz koridorlarındaki güvenlik desteği, kriz durumlarında sunduğu hızlı çözümler ve siber güvenlik altyapısı sayesinde Z I M, İsrail'in ulusal güvenliğinin en önemli unsurlarından biridir. Bu katkılar, yalnızca askeri operasyonlar için değil, aynı zamanda ülkenin ekonomik bağımsızlığını sürdürmek ve uluslararası diplomatik etkisini artırmak açısından da büyük öneme sahiptir. Z I M, ulusal güvenlik alanındaki bu rollerini stratejik işbirliği, siber güvenlik, lojistik esneklik ve diplomatik destekle birleştirerek İsrail'in bağımsızlık ve güvenlik stratejisine benzersiz bir katkı sunmaktadır.
Sürebilecek. Batı emperyalizminin Siyonist karakolunu Orta Doğu'dan silebilmek için bir araya geliyoruz. Siyonist işgalcinin Türkiye'deki işbirlikçilerini teşhir etmek için bir araya geliyoruz. Kafası Uzak Doğu'da, kalbi Orta Doğu'da, damarları Latin Amerika ve Afrika'daki emperyalizme vurabildiğimiz yerden vurabilmek için bir araya geliyoruz. Soykırımcı Batı ve yerli işbirlikçilerine karşı Filistin için bin genç bir araya geliyoruz.
Anlatırlar çağlara la ilahe illallah. Anlatırlar çağlara la ilahe illallah. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allah! Evet, katil İsrail'in tırları yolda. Katil İsrail'e geçit yok. Katil İsrail'e geçit yok. Bu araba katil İsrail'e malzeme taşıyor. Buna